Hayır hayır, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Bir şey diyeceğim, kötü bir şey mi?
Çok güzel bir şey. Dur, daha getirmedim. Getirince söyleyeceğim.
Sakin ol. Sakin ol.
Sakin ol. Bekle, gözünü açacağım.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Merak etme.
Hazır mısın?
Hiçbir şey yok.
Hazır mısın? Ne batıyor? Tamam.
Sen titriyorsun, o değil.
Sen bilirsen alacağım. 6 kere 3.
18.
Şimdi aklından bir sayı tut. Tamam, cevap vermezsen alamam. Aklına ne ekle?
Bana ekledim.
Tamam, tuttuğun sayıyı sonuçtan çıkar.
Ne diyorsun Enes?
Bak, senin büyük korkularınla yüzleşmeni sağladım. Böyle korkmuş gibi yap, küçük resim alalım.
Enes'i sikerim, korkmuş.
Hayır hayır, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Isırmayacak.
Bağırma, bağırma, bağırma. Ecenaz. Bak korkutuyorsun onu.
Enes bak, midem bulanıyor gerginlikten artık.
Benim gösterdiğim şeyi yap. Fazlasını yapma ama.
Aa, çok kötü et var, et var. Poposu etli, poposu etli.
Korkma.
Yazık yazık yazık.
Çok terledim.
Korkmuş.
Kokmuş mu?
<laughs> Ne oldu? Niye ağlıyorsun? Ne batıyor?
Hayır.
Oha, niye soğudun? Eciş'le Enes sizi biriyle tanıştıracağız. <laughs> Peki korkularını yendin mi?
Kulaklarım tıkandı. Hayır, yine olsa yine korkarım.
Vardım yarı yola, dokunur elim ona, bu konu zehir.